Kıskıvrak şıkıdım şıkrak, of düşman çatlatarak. Hadi yandan çalkala yavrum, kıvır kıvır kıvırtarak. Aldın beni ablukaya, girdim bak bak havaya. Hipnoz ettin beni oynaya oynaya. Kıskıvrak şıkıdım şıkrak, of düşman çatlatarak. Hipnoz ettin beni oynaya oynaya.
Hepinize selamlar dostlar. Sıfırdan Asas serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. TS'lerimiz, Upgrade Scroll'umuz, Black Gem'imiz, sonunda Trial'imiz, yeşil kutularımız, fragmentlerimiz vesaire hepsi gitti. MD'yi de satmaya çalıştım. Normalde Shard 8 alacaktım çara. MD maalesef satılmadı. Şu anda güncel olarak ne kadarımız var? 660 M'imiz var. Eğer ki MD satılırsa direkt, yani biraz daha float geçeceğim alttan, MD8 satılır, Shard 7 alınır vesaire diye. Eğer ki Shard 7 diyorum, Shard 8. Eğer ki satılırsa Shard 8'i alıp geleceğim. Satılmazsa da yapacak bir şey yok. Ben birazcık float atayım, biraz bakınayım. Sonrasında geleyim. Evet, hemen kaydımızı açalım. Bu arada selamlar, YouTube'da da selamlar. Shard 8 alacağım. 630 M artı MD8 karşılığında. MD8'imizi Shard 8 olarak değiştiriyoruz. 630 M'de para veriyoruz. Yani 820 M gibi bir fiyata denk gelmiş oluyor benim için. Şöyle aldım Shard 8'i. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da bize de. AP'miz kaç oldu bakalım hemen Wolf'la. 2000 AP oluyordu Shard'la birlikte MD ile. 2052 AP. 52 AP koymuş olduk çara. Alercota diyelim. Bir de takipçi kazandınız. Teşekkürler. Hayrını gör dostum diyelim. Teşekkür ederim bu ticaret için. Ben şimdi shard'ı kilitleyeyim, A1'e geçeyim. Satılacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Birazcık farm atalım artık. Asas'la atabilirsem Hobgoblin vesaire bulur. Orada atarım. İşte Mastodon, Hobgoblin. Aslında geçmeden sol ele bir tane de MD7 mi çeksem acaba? Bir tane de MD Rap 1 çekelim o zaman. Stone Golem vesaire keseceğim zaman dual dagger keselim. Ben bir tane de MD Rap 1 çekeyim. Yani kaç M olur ki MD Rap 1? 17 M olsun, 18 M olsun. Çok mühim değil ne kadar oldu. Ve hep birlikte çekelim. Burada bir yerde vardı. Bayağı pazar gezmiştim ben. Bakayım. Bakalım bakalım bakalım. Shard 7'yi satan neredeydi ya? Unuttum yerini. Neyse, dediğim gibi ben bir adet MD7 çekeyim. Hani MD Rap 1 çekerim büyük ihtimalle. Sonrasında A1'e geçeyim. A1'de herhangi bir farm slotunda karşınıza geleyim.
Ben kaydımı açıp göstereyim. Şimdi boss kovalayacağız. Boss saati geldi. JR çekmedi bu arada. Öncesinde biraz daha Mastodon döndüm. 173 adet Mastodon taşı mı denir? Mastodon kanı kastım. Şimdi bir bossları deneyeceğiz bakalım. Bosslardan drop alabilirsek gösteririm. Alamazsak da bosslar sonrasında ne yaparsam karşınıza gelirim. Kaydı açar gösteririm. O zamana kadar biz boss deniyoruz.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not.
Evet, şu şekilde A3'e geçtim. Birazdan pazar kuracağım. İlk önce şöyle Glypodont kanlarımızı satalım. 130 daha satacağım. Bir 320-330 tane kasmıştım. 13 M para yaptı. Güzel kasmışım bu arada, fena değil. Hemen şunları da satalım. Tık. Maradona gidelim. Üstümüzdeki shell'leri de kıralım. Ondan sonrasında ben bir pazar kurayım. Pazar kurduktan sonra karşınıza geleyim. Şu Old Draki'yi, işte TS'yi, MS'yi satalım. Tık tık tık. Shell'lerden bir deko meko. Deko değil, şey almamız lazım. Adı neydi onun? Refinet. Hadi bir deneyelim şansımızı. Atarsa çok güzel olur. Atmazsa canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Tık. Boş. Hadi be. Aha, Weapon Enchant Scroll. İyi, en azından onu attı. Onu da atmayabilirdi. Tamamdır, ben hemen pazar kurup geleyim. Maalesef hiçbir şey alamadık. Evet, şöyle bir pazar kuruyorum. Ve karakterimi AFK bırakıyorum bu şekilde. Artık sabah uyandığımda ne olur bilmiyorum. Ben şimdi AFK bırakıp yatmaya gidiyorum. Sabah uyandığımda görüşmek üzere diyorum. Evet, maalesef karakterimiz DC yemiş. Pazarımız direkt bozulmuş. TS'ler, Abyss Gem'ler ve Weapon Enchant Scroll gitmiş. Onun dışında giden bir şey olmamış. A3'e tekrar gireceğim. Şu Old Draki Box'ı vesaire buya atacağım. Jenny ve Jenny Hammer çekeceğim. Bugün birazcık AFK kalacağım için. Ben hemen A3'e gireyim. Bunları buya atayım. Jenny Jenny Hammer çekerken sizlere gösteririm. Evet, şöyle göstereyim. Üstümde çok para olmadığı için beşlisini çekiyorum. Beşlisi 11'e okey benim için. Şimdi biraz da şey arayacağım. Jenny Hammer, Jenny Hammer bulduktan sonra Jenny Hammer'ı çekerken karşınıza gelirim. Evet, şöyle de 16M 100K'ya 30'lu Jenny Hammer çekiyorum. Tamamdır, bu şekilde göstereyim. Dediğim gibi karakteri bugün biraz AFK bırakacağım için böyle bir şey yaptım.
Şimdi birazcık da pot depolayayım üstümde kalan parayla. Sonrasında bakalım ne yapacağımıza. Sonrasında AFK bırakacağım. Bir yarım saate vesaire AFK kalacak karakter.
Evet, karakteri Greoz'a getirdim. Bu şekilde Jenny'de bırakacağım. Artık geldiğimde ne kasmış ne kasmamış bakarız. Ben gelene kadar karakter Greoz'da. Evet, Greoz'u bıraktım. Ultima'ya girmiştim. Ultima'mız bitti. Maalesef son vuruşu atamadık. Greoz'da da en son yani Greoz'da görmüştünüz çarı 184 adet upgrade scroll kasmışız. Beşli Jenny'den 4 adet harcamış. Yani dördüncünün 28 dakikası kalmış. 184 adet upgrade scroll kasmış. 12 adet de Jenny Hammer harcamış. Şimdi gideceğim FT'ye tıklayacağım. FT'ye kısa bir süre var. FT'ye tıklayayım geleyim. Artık FT çekerse FT içinde. Çekmezse de herhangi bir farm slotunda karşınıza geleyim. Evet, FT'mizin sonuna geliyoruz. Bir adet yeşil kutuyla uzun süre sonra çekti. Bir adet Temple coin'imizi de koyduk. Eğer gece FT'si de çekerse bugün bir adet de mavi kutu alacağım. Şimdi gideceğim JR'ye, kaç dakika? 13 dakika var. Bir 10 dakika CZ'ye çıkayım. CZ'de herhangi bir farm slotu döneyim. Sonrasında JR'ye tıklayacağım. Eğer ki JR çekerse JR çıkışında, JR çekmezse herhangi bir farm slotunda karşınıza gelirim. Kaydımızı açalım. FT'mizin sonuna geliyoruz. Bir adet yeşil kutu, bir adet Forgotten Temple Coin ile 3 adet Forgotten Temple Coin'imiz oldu. Sizin de elinize sağlık arka Betaz'cığım. Arka Betaz'a selamlar bu arada. Selam yolladı FT içinde. Hemen gidelim şu Forgotten Temple Coin'lerimizi kırdıralım. Sonrasında yatmaya gideceğim zaten, artık yoruldum. Yayını vesaire kapatacağım. Şu an yayındayız bir yandan. Hemen gidelim Forgotten Temple Coin'leri kırdıralım. Bunun öncesinde de birazcık Glypodont döndüm. 7M param var üstümde. Bu kadar yani. Çok bir farm atmadım. Maalesef JR'miz çekmedi. Girdiğimiz BDV lose'du. Hiç koymadım. O şekilde ya. Maalesef. Bir tek 10'daki FT çekti. Onu da göstermişimdir büyük ihtimalle. Şuradan Blue Treasure Chest. Bir adet mavi kutumuzu, bir adet de yeşil kutumuzu koyuyoruz. Ben hemen A3'e geçeyim. Yayını vesaire kapatayım. Sonrasında karşınıza geleyim. Evet, şöyle bir pazar kuruyorum. Bugünlük karakteri bu şekilde bırakacağım. Yani sel pazarda bir dahaki gün üstümüzde para olduğunda büyük ihtimalle bu pazarda bırakacağız gibi pek bir yani kesin bir şey söyleyemem ama şimdilik karakteri bu şekilde bırakıyorum. Artık uyumak istiyorum. Saat 4'e geliyor. Ya da 4 oldu mu bakayım. Aynen saat 4'e geliyor. 10 dakika var. Ben kaçıyorum. Bugünlük karakteri bu şekilde AFK bırakıyorum. Artık geldiğimde neler satılmış neler satılmamış gösteririm. O zamana kadar görüşmek üzere diyorum.
Evet dostlar, eve yeni girdim. Bir yemek falan yedim. Bilgisayar başına geçtim. Hemen şöyle gösterelim gidenleri. Upgrade Scroll'umuz, Fragment of Aragons'larımız, mavi kutumuz, Talisman Upgrade Scroll'umuz, Scroll Item, Armor Enchant'lerimiz, Old Drake'imiz, yeşil kutumuz, TS'miz ve Chitin Bow artı 7'miz. Artık tek bow'a düştük. Belki hani okçu oynayacak olursam tekrar bir iki tane Naibe 7 alırım. Ama şimdilik daha çok asas oynayacağım için böyle bir şey yapmak istedim. Pazarı da bozuyorum bu arada. Upgrade Scroll'larla Gluttony'leri koydum. Şimdi bulabilirsem aslında bir tane MD8 alacağım. Sol elime. Şu MD7'yi satıp MD8 Shard 8 olarak farmları yapacağım. Hani farm yapacağım zaman. Ben birazcık bakayım bir MD8'lerin falan fiyatına. Alabiliyorsam alayım, alamıyorsam da A2'ye geçerim büyük ihtimalle. Ultiması, sonra FT'si, sonra JR'si var. A2'ye geçip geleyim bulamazsam da. Evet, Ultima'nın sonuna geldik. 2 adet fragmentimizi aldık ve çıkıyoruz. Şimdi gideceğim FT'ye tıklayacağım. Çekerse FT'ye gireceğim. Çekmezse de artık JR'ye kadar bir şeyler yaparım. JR çıkışında ise karşınıza gelirim. O zamana kadar ben şimdilik FT'ye tıklıyorum. Bakalım duruma göre dediğim gibi gelirim karşınıza. Evet, JR'mizin sonuna geldik. Maalesef FT'ye girdim. FT içinde yattım. JR'mizden bir Blue Gem, bir Black Gem ile çıkıyoruz. Şimdi hemen bir CZ'ye çıkayım. CZ'de bir farm slotlarına bakayım. Mastodon olur, Hobgoblin olur vesaire. Boş bulabilirsem oralara döneyim. Ben hemen CZ'ye çıkayım, bir farm slotu arayıp geleyim. Morin Tedrana'yı 50 payını ve Old Skebelt'ini veriyoruz. Neylerin payı? Mithril Bots'la neyin payı vardı başka? Unuttum. Expraptor, Boost vesaire bir sürü pay vardı üstümde. Hepsinin payı işte 50 M yapıyordu. Hatırlamıyorum şimdi tamamını. 50 M payla birlikte Old Sikesini verdik. Hiçbir alacak verecek kalmadı aramızda. Şimdi bakalım 3 kişi bir yerlere bakacağız. Farm atacağız. Bir gezineceğiz CZ'de. Eğer ki bir drop olursa gösteririm. Drop olmazsa da farm salarken karşınıza gelirim.
Paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet dostlar, şimdilik şöyle bir pazar kuruyorum. Bölüm sonu vereceğim, ondan dolayı kuruyorum. Edit vesaire uğraşacağım. Bu şekilde bir pazarla karakteri AFK bırakıyorum. Çok büyük bir pazar değil, evet. Kurduğumuz en küçük pazarlardan biri. Ama bugünlük böyle olsun. Böyle bir pazarla bölümün sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki beğendiyseniz videoyu. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Bu bölümlük benden bu kadar. Ben kaçıyorum. Kaçao.
Paramın DS elinde CS CZ'de orkları peşlese kimseyi iplemeden Knight Online.
Wolf STR Undi alsın.